Efendim, Asfa Ferda Kolejimizin gerçekleştirmiş olduğu Önce Namaz konulu projeye destek verdiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. İsim soyisim ne acaba?
Ercan Eşen.
Ercan Bey. Ercan Bey, projemizin yansımaları nasıl? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani ben bu programa Polatlı'dan kalkıp geldim. Gece işte 4.30'da çocuklarımızla, ailemizle birlikte kalktık. Böyle bir programı daha önceden aldığım için, ilanını aldığım için katılmayı kendime bir borç hissettim ve geldim. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Yani böyle bir programı beklemiyordum açıkçası. Yani Türkiye'de böyle şeyler oluyor. Allah emeği geçenlerden razı olsun. Asfa okullarına, Ferda Koleji'nden hepsinden Allah razı olsun.
Evet.
Çok memnun oldum ve hediyemizi de aldık. Rabbim nasip etti demek ki.
Kabe örtüsü çekilişte size çıktı. Düşünceleriniz nelerdir? Daha önce hacca veya umreye gitmiş miydiniz?
Evet, 2009'da Rabbim haccı nasip etti. Geçen yılda ailemizle birlikte umre nasip etti. Ve onlardan sonra bu bize üçüncü bir huzur kaynağı oldu. Yani bugünkü bu olay. Hakikaten emeği geçenlerden Allah razı olsun diliyorum. Ve bunların tekrarını diliyorum inşallah.
Evet. İnşallah biz de bunun için çalışıyoruz. Daha güzel şeyler, daha verimli, önce namazı destekleyen ve gençlerin hayatlarının tamamına yayan bir şekilde inşallah çalışacağız. Efendim çok teşekkür ediyorum röportajım için.
Ben teşekkür ederim. Diyorum yani hakikaten bu çocukların bu seher vakti, gece vakti buralara gelip böyle program düzenlenmesi hakikaten çok büyük bir şey. Yani insanlık adına, Müslümanlık adına özellikle şu geçtiği bu günlerde bu tür şeyler çok önemli. Yani bunları destekliyoruz ve devamını diliyoruz inşallah. Allah cümlemizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Çok teşekkür ediyorum efendim.